Zaman başlayalım. Duyu organlarımızın temel görevleri ve önemini bugün sizlerle birlikte işleyeceğiz. Tankut yerine otur bakalım.
Tamam öğretmenim.
Şimdi bakalım bakalım 3. sınıf evokul Ekim programımıza 6 Ekim fen duyu organlarımızın temel görevleri ve önemini şu an işliyoruz. Daha sonrasında ise ödevlerimizi vereceğiz. Bakalım neler öğreneceğiz? Duyu organlarımızı tanıyacağız. Duyu organlarımızın görevlerini öğreneceğiz. Daha sonra sorularımızı çözeceğiz ve dersimizi bitireceğiz. Şimdi sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Artık evokul kampı videoları reklamsız sizinle.
Alkışlıyoruz.
Sadece sizden yapmak istediğimiz şey like, WhatsApp gruplarında paylaşın ve böylelikle sınıf gruplarınızda arkadaşlarınız da böyle bir dersten haberi olduğunu belirtmiş olacaksanız ve hazırsanız dersimizi başlatalım. Ders zilimiz çalsın. Zırrrr. Duyu organlarımıza bakacağız. Duyu organlarımızdan öncelikle bizim dilimiz var değil mi? Dil tat alma organımızdır. Sonra burnumuz, burnumuzla mis gibi kokular, kulağımız duyabiliyoruz değil mi? Şu an benim anlattıklarımı duyabiliyorsunuz. Bunların hepsini kulağınızla yapıyorsunuz. Aynı zamanda görebiliyorsunuz değil mi? Gözünüzle de, görme organınız olan gözünüzle de bütün bu resmi görebiliyorsunuz. Ve dokunma, deri değil mi? Deriyle de hissedebiliyorsunuz. O zaman detaylarına bakalım. Hazır mısın?
Hazırım öğretmenim.
Görme duyumuzla başlıyoruz. Görme duyu organımız sayesinde çevremizdeki varlıkların renklerini, şekillerini, büyüklüklerini algılayabiliyoruz. Bizim görme duyusu organımız ise nedir? Gözdür. Gözümüzle çok güzel şeyler görebiliyoruz. Tankut, sen neler görebiliyorsun?
Gözümle bütün derslerimi görebiliyorum. Bütün derslerimden yüksek not alıyorum öğretmenim o yüzden.
Harikasın değil mi? Gözümüzle derslerimizi görebiliyoruz, bitkileri görebiliyoruz, hayvanları görebiliyoruz, arkadaşlarımızı görebiliyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Bütün renkleri, şekilleri ayırt da edebiliyoruz. O zaman herkes nerelerden katılmış dersimize? Şöyle bir bakalım değil mi Tankut'cum?
Hemen kontrol edelim öğretmenim. Aydın Ünat yazmış bize. Esma Çelik, Furkan Soylu, Beren Coşkun, Elif Bağmancı, Seyit Umut Kaya yazmış öğretmenim.
Oh oh. Harika harika, herkes bizimle. Birazdan da nerelerden katılmış onlara bakarız ve devam edelim o zaman. Gözümüz bizim neymiş? Görme duyusu organımızmış. Görme duyusunu kaybeden insanlar çevrelerindeki varlıkları göremezler değil mi? Böylelikle bir takım zorluklar yaşarlar. İşte kendimizi görme engelli bireylerin yerine koymamız gerekiyor ve ne hissettiklerini anlamamız gerekiyor.
Evet öğretmenim.
Çünkü göremedikleri için bizim onlara destek olmamız gerekiyor ve onlara yardımcı olmamız gerekiyor. Değil mi?
Bizim mesela yolda sarı çizgiler oluyor değil mi? Onlar böyle çubuklarıyla, bastonlarıyla daha doğrusu tırtıklı yapılmıştır. Hissedebilsinler, devam edebilsinler diye oralara arabaları park etmiyoruz.
Evet öğretmenim, kaldırımlarda oluyor hep, metro duraklarında da gördüm birkaç kez.
Evet, çok doğru, çok haklısın. Evet, Yağmur Urhan Konya'dan katılmış. Mikail Dalgınlı Mardin Dargeçit'ten. Esra Ne Mutlu Bitlis'ten. Muhammed Özmen merhaba demiş. Merhaba Muhammed.
Merhaba Muhammed.
Evet, o zaman biz dersimize devam edelim. Şimdi kabartma yazısı diye bir şey var. Daha önce duydun mu?
Duymadım öğretmenim.
Şimdi sana onu anlatacağım. Üzerinde harfler var ama bu harfler böyle dümdüz, bizim bildiğimiz gibi böyle dümdüz, pürüzsüz bir şekilde değil de nasıl kabartmalı? Kabartmalı olduğu için aynen öyle hissedebiliyorlar.
Aa,
Görme duyusu gelişmemiş ya da göremeyenler için bu yazılardan ne yapıyorlar? Harfleri seçebiliyorlar.
çok iyi ya.
Evet, seçebildikleri için de ne yapıyorlar? Okuyabiliyorlar. Kendilerini geliştirebiliyorlar. Bir sürü bununla ilgili içerikler var. Bunları okuyabiliyorlar. Böylelikle harika bir işmiş, harika bir iş oluyor. Kabartma yazılar gerçekten onlar için hayat kurtarıcı bir şey oluyor. Evet, geldik işitme duyumuza. Çevremizdeki sesleri işitmemizi sağlayan duyu organımız bizim neymiş? Kulak. Kulaklarımızla biz harika sesler duyuyoruz. Harika harika sesler duyuyoruz değil mi? Ya da bazen de kötü sesler duyuyoruz. Mesela trafik sesleri geliyor değil mi böyle?
Evet.
Ya da çok gürültü.
Her yerde korna sesi oluyor öğretmenim trafik olunca.
Dat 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 değil mi böyle?
Evet öğretmenim.
Bir sürü sesler duyuyoruz ama bazen de harika müzikler.
La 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 la.
La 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 müzikler oluyor değil mi? Kuş sesleri.
Evet öğretmenim.
Değil mi? Harika. Kuşun sesini duyuyoruz. Derenin akışının, suyun sesini duyuyoruz. Muhteşem, muhteşem. Kulağımız da bizim için inanılmaz önemli bir organımızmış. Neymiş bizim peki? İşitme duyusu organımızmış. İşitme duyusu organımızmış. Evet, işitme duyusu olmayan insanlar işaret diliyle iletişim kuruyorlar.
Hadi ya.
Evet, onlar için böyle ellerini kullanaraktan işaretle anlaşabiliyorlar. Böyle işaret dili alfabesinde harfler, sayılar ve kavramlar var. Bunları el ve parmaklarını kullanarak yapıyorlar. Sana mesela birkaç tane göstermemi ister misin?
Çok iyi ya. Evet öğretmenim.
Mesela bu A.
A.
Evet, böyle hatta A. Bu şöyle göstereyim. B.
Çok iyi ya öğretmenim.
Değil mi? Bu da şöyle şöyle tutayım görünsün. C.
C.
Evet, bunun gibi böyle işaretle anlaşabilecekleri diller var. Neyi kullanıyorlarmış? El ve parmaklarını kullanarak işaretle anlaşabiliyorlar. Neyi olmayanlar? İşitme duyusu yeterince gelişmemiş veya işitme duyusu çalışmıyor artık. Yani problem var, hastalık olmuş orada ve Duyamıyor. Duyamadığı için de ellerini kullanarak ne yapıyor? Anlatıyor.
Öğretmenim Burcu Kalaycı konuşan eller demiş.
Evet, harikasın. Evet, bunun inanılmaz güzel bir açıklama oldu Burcu. Teşekkür ediyorum. İşaret dili demek aslında ellerle konuşmak demek. Çok güzel bir şey. Aferin. Şimdi geldik koku duyusuna. Oo, bazen muhteşem kokular duyuyoruz değil mi?
Evet öğretmenim.
Mesela bir çiçeğin kokusu. Değil mi? Ya da eve giriyoruz böyle tam böyle kapıyı zile tak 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 yaptık. Eve bir girdik, mis gibi yemek kokuları.
Öğretmenim annem bazen lahana yemeği yapıyor ama ben onun kokusunu çok sevmiyorum.
Ay, sevmiyor musun lahanayı? <laughs> Anladım.
Kokusunu sevmiyorum öğretmenim. Kendisi güzel aslında.
Ama eve girdiğimizde böyle yemek kokuları oluyor değil mi?
Evet öğretmenim.
Ayırt edebiliyorsun değil mi? Mesela ben bazı yemekleri ayırt edebiliyorum ne olduğunu. Ha, burada diyorum bazen apartmana da giriyorum diyorum ki bu evde işte soğanlı bir yemek pişiriliyor. Bu evde işte balık pişiriliyor. Bu evde et pişiriliyor. Böylelikle kokulardan ne yapabiliyoruz? Algılayabiliyoruz değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet. O zaman çevremizdeki çeşitli kokuları algılamamızı sağlayan duyu organımız bizim neymiş? Burun. Burun. Burnumuzla biz harika kokular duyabiliyoruz. Burun aynı zamanda soluk alma organımızdır. Neydir? Oh.
Oh be.
Oh. Ne alıyoruz? Oksijen alıyoruz. Hop. Karbondioksit veriyoruz. Aynı zamanda burunda bulunan kıllar ve mukus tabakası da ne yapıyor? Havayı ısıtıyor ve temizliyor da. Yani burnumuzun aslında bir sürü bir sürü duyu organı var değil mi? Bir sürü daha doğrusu görevi var değil mi?
Evet öğretmenim.
Harikasın. Koku duyumuzu da bunun olduğunu böylelikle öğrenmiş olduk. Geldik bizim tat alma organımız. Muhteşem tatlar alıyoruz.
En sevdiğim organım öğretmenim.
Evet, tat alma organımız dil. Dilimizle biz hangi tatları alıyoruz? Hadi bakalım söyleyelim. Bir tanesini ben söylüyorum. Diyorum ki tatlı.
En sevdiğim.
Tatlı. Oh oh oh.
Tatlı, çikolata, baklava hepsini çok seviyorum öğretmenim.
Evet. Bakalım bakalım başka ne var? Böyle limon yediğinde. Neler oluyor limon yediğinde?
Biraz ekşi oluyor öğretmenim sanki.
Evet, o zaman tatlı, ekşi. Pul biber yedin. Acıydı bir de değil mi?
Ah dilim yandı.
Ah, yandık yandık. O zaman ne olacak o da? Acı değil mi? Bir tane daha var, bir tane daha.
Ne olabilir ki öğretmenim?
Yani böyle diyelim yoğurt, ayran yapacağız. Tamam mı? İçerisine bir şey katıyoruz.
Nane.
Tuz.
Tuz.
Tuz, harikasın. Tuz atıyoruz değil mi? Harikasın. Tuzlu diyenler var, harikasınız. Evet, Yağmur tuzlu demiş, muhteşem. Evet, tuz, tuzlu. Tuzlu. Yiyeceklerin biz tatlarını bu şekliyle, dilimizin bölgeleri var. Bu bölgeler ne yapıyor? Bu tatları ayırt ediyor. Ve böylelikle ne yapılıyor? Tadını almış oluyoruz. Hangilerini alıyoruz? Tatlı, ekşi, acı, tuzlu. Hemen gözümüz kapalı olsa bile ne yapıyoruz?
Tadını alıyoruz öğretmenim.
Tadını alabiliyoruz. Yani şöyle düşün, elektrikler gitti. Oturuyorsun, televizyon izliyorsun, bir tane tabakta geldi meyveler.
Aa.
O meyvenin görmesen de hangi meyve olduğunu anlayabiliyorsun değil mi?
Evet öğretmenim.
İlla aynı tatlılar arasında da farklılıklar var.
Evet öğretmenim.
Hepsinin tadının ne olduğunu, o besinin ne olduğunu anlayabiliyorsun. Dilimiz besinlerin tadını almamızı sağlar. Konuşma ve çiğnenen besinlerin yutulmasında da görev alır. O zaman bizim tat alma duyumuz neymiş?
Dil.
Dilmiş. Bir de benim de çok karşılaştığım bir şey var Tankut. Bakalım arkadaşlar da karşılaşıyor mu böyle bir durumla? Burnumuz tıkalıyken mesela grip olduğumuzda yiyeceklerin kokusunu ve tadını da alamıyoruz değil mi?
Evet öğretmenim, niye oluyor böyle bir şey?
İşte şimdi bunun nedeni şöyle bir durum var. Koku ve tat duyuları beynin yakın bölgelerinde. Böyle olduğu için de burnun tıkalıyken o besinin tadını alamıyorsun.
Aa.
Kokusuyla da ilgili böyle problem yaşıyorsun. Kokusunu da alamadığın için tadını da alamıyorsun. Nedeni neymiş? Koku ve tat duyularının birbiriyle ilişkili olmasıdır. Harika. Evet, o zaman devam ediyoruz. Geldik dokunma duyumuz. Dokunma duyumuz ne? Derimiz değil mi? Derimiz. Bak burada bir tane kedi var. Bir tane de kirpi var değil mi?
Kirpi var.
Kirpinin neleri var?
Dikenleri var öğretmenim.
Evet, böyle dikenli değil mi? Kedinin nasıl tüyleri var değil mi?
Evet öğretmenim.
Yumuş yumuş.
Evet.
Evet, biz onu ne yapıyoruz? Yumuşak tüyleri var o böyle. Ama kirpiye dokunabiliyor muyuz?
Dokunamıyoruz öğretmenim.
Aa, ne yapıyor?
Acıtır.
Acıtıyor değil mi? Batıyor bize. O yüzden dokunma duyumuzla biz, yani deri organımızla ne yapıyoruz? Cisimlerin nasıl olduklarına karar veriyoruz. Yumuşak mı, sert mi, pürüzlü mü, pürüzsüz mü? Bunları sıcaklığını da aynı şekilde hissedebiliyoruz. Derimiz cisimlerin sıcaklık, soğukluk, yumuşaklık, sertlik gibi özelliklerini algılamamızı sağlıyor. Derimiz en büyük organımızdır. Çünkü tüm vücudumuzu kaplıyor ve vücudumuzu
Vay be.
dış etkilere karşı koruyor. Mesela sobaya değil mi? Ya da bir ocağa düşünün. Her tarafı ocağa süt kaynatmak için koyduk.
Uf.
Eğer plastik değilse, metalse hemen ne yapıyor?
Cız.
Cıs Ah, elimiz yanıyor hemen değil mi? Ya da fırına tepsiyi koyduk, tutacak şeyle almadan direkt elimizle koyarsak ne olur?
Cız.
Yanar değil mi? Biz sıcaklığını, soğukluğunu ya da hava çok soğukken uf böyle yapıyoruz hemen değil mi?
Titriyoruz öğretmenim, üşüyoruz.
Üşüyoruz. Hemen elimizi böyle ısıtmaya çalışıyoruz. Havanın soğukluğunu da sıcaklığını da cismin yumuşaklığını da sertliğini de hepsini dokunma duyumuz olan derimizle harika bir şekilde algılıyoruz. Öncelikli olarak şöyle sorularımıza geçmeden önce bazı cisimlere bakalım seninle. Hop.
Aa.
Hop.
Aa ben.
Evet, bu sensin. Gözlerin biraz büyümüş sanki.
Evet öğretmenim.
Hop, burada neyimiz var?
Tonguç.
Evet, bir de burada dünyamız var. Onu da alalım. Şimdi seninle beraber ne yapacağız? Bunların hislerine bakacağız. Bize nasıl bir his bırakıyor? Onlara bakacağız. Şimdi şöyle elledim. Yumuşak gibi, böyle tiftik tiftik değil mi?
Sert gibi de duruyor sanki öğretmenim.
Sert gibi de şuraya bakıyorum.
Oo bayağı sert.
Bayağı sert. Oo, bunu hissedebildim değil mi? Birazcık da pürüzlü. Derimle bunu anlayabildim. Aynı şekilde.
Ah!
Ay, battı elime. Ne bu? Dikenli, sert değil mi?
Evet öğretmenim.
Ay, elimi bak mahvetti. Burada ise derimiz var yine değil mi? Gözlerimiz var, burnumuz var. Ondan sonra dünyamıza dokunalım şöyle. Pürüz var bakın. Pürüzlü. Oo, hissedebiliyorum. Gözümü kapatsam da bunun hem şeklini algılayabiliyorum. Diyorum ki küresel bir küresele benziyor. İşte yuvarlak. Nasıl pürüzlü. Dokunuyorum böyle pürüzlü. Yani derimle bunu hissedebiliyorum. Gözümle de bütün renkleri görebiliyorum. Mavisi var, yeşili var, kırmızısı var, moru var. Şekilleri de aynı şekilde gözümle görebiliyorum. O zaman seninle beraber artık arkadaşlarımıza da şöyle sorularımızı hep beraber çözeceğiz. Ama şöyle diyoruz, sorularımızın seçeneklerini bize yazsınlar. Ben soruyu okurken onlar da birlikte sorulara bakmış olsunlar. Böylelikle ilk bilene bir bakalım değil mi?
Evet öğretmenim.
Kim konumuzu daha iyi anladı? Neler, kimler daha çabuk cevap verebiliyor? Hepsine bakalım bakalım. Evet, dışarıda sıcak bir hava vardı. Çiçek kokuları tüm bahçeyi kaplamıştı. Komşumuz Fatma teyzenin mangal yaktığını gördüm.
Aa.
Evet, Verilen metnin hangi şekilde belirtilen cümlesinde burnumuz ile algılayabileceğimiz bir durum vardır? Bakalım bakalım. Neymiş? Dışarıda sıcak bir hava var. Of, çok sıcak.
Of çok sıcak ya.
Ne yapıyorum? Derimle onu algılayabiliyor muyum?
Hissediyoruz öğretmenim.
Hissediyoruz değil mi? Çiçek kokuları tüm bahçeye sardı. Oh, leylaklar, yaseminler, güller.
Oh be.
Oh, mis gibi. Komşumuz Fatma teyzenin mangalı yaktığını gördüm.
Doğru cevap hangisi?
Mangal mı öğretmenim?
Hayır tabii ki de. Hayır, bak mangalı yaktığını gördüm diyor sana. Mangalı yaktıktan sonra kokusunu aldım demiyor. Etin kokusunu aldım demiyor ya da dumanın.
O zaman çiçeğin kokuları öğretmenim.
Evet, harikasın. Bakalım kim cevap vermiş bize?
İlk doğru cevap veren arkadaşımız İdil Yıldız olmuş öğretmenim. Emir Tuğra Akkaya, Alper Doğan, Feyza Uslu, Yağmur Urhan, Ömer Dilek, Azra Nur Çalışkan, Mikail Dalgınlı, Breaker Breaker doğru cevap vermiş hocam hepsi.
İdil Yıldız. İdil harikasın. Hepinize teşekkür ediyorum. Muhteşem bir şekilde öğrenmişsiniz. Bak İdil'in yıldız olduğu için ona yıldız koydum.
Çok yaratıcısınız öğretmenim.
O zaman hangisi? B seçeneğimiz, yani yuvarlak olan cevabımız doğrudur. Geldik ikinci sorumuza. Ben soruyu okurken sizler de cevapları birlikte paylaşın bakalım. Verilen eşleştirmelerin doğru olabilmesi için dikkat ediyoruz. Kaç numaralı duyu organları yer değiştirmelidir? Bakalım, kulak demiş ki köftenin kokusu. Kulakla. 2. Burun, müziğin sesi.
Aa,
<laughs> Göz, elbisenin rengi. Hangileri yer değiştirilirse doğru olacak diyor. Bakalım. Şimdi kulağınla köftenin kokusunu alabilir misin?
çok zorlarsak alabiliriz belki öğretmenim.
Hayır, tabii ki de alamazsın. Kulak bizim nedir? İşitme organımızdır. İşitme organımızdır. Bizim sesleri duyabildiğimiz, değil mi? Sesleri duyabildiğimiz organımızdır. Sesleri duyarız. Burun. Burunla müzik dinleyebilir misin?
Dinleyemeyiz öğretmenim.
Harikasın. İşte budur. Nedir burun bizim? Koku alma organımızdır. Biz burada nedir? Kokuları duyarız değil mi? İyi, kötü, işte temiz vesaire, çiçek kokusu, parfüm kokusu, bunları algılayabiliriz.
Evet.
Gözle elbisenin rengini seçebilir miyiz?
Seçebiliriz öğretmenim.
Evet, harikasın. Bu elbise kırmızı derim mesela. Hemen bakalım burada. Bunun elbisesi ne renkmiş?
Tişörtü yeşil renk öğretmenim.
Evet.
Pantolonu mor renkte. Ayakkabıları kırmızı renkte öğretmenim. Çantası sarı renkte.
Evet, bakın hepsinin rengini algılayabiliyorum. Gözümle algılayabiliyorum. Bu doğru. O zaman bir ve ikincinin yerleri değiştirilirse burun ile köftenin kokusunu, biz kulak ile müziğin sesini yer değiştirirsek doğru olacaktır. Kulak ile müziğin sesini, burun ile köftenin kokusunu alabiliriz. O zaman 1 ve 2 A seçeneğimiz doğrudur.
İlk doğru cevap veren arkadaşımız Elif Berra Aydın olmuş öğretmenim. Sonrasında Emir Akyüz, Sara Betel Ersoy, Elif Berra Aydın tekrar doğru cevap vermiş. Sonrasında Alper Doğan, Zehra Bayraktar, Polat Yılman hepsi doğru cevap vermiş öğretmenim.
Evet, gözümüzde çizelim şöyle, hop.
Aferin Elif Berra Aydın. A seçeneği doğru olacaktı. Evet, şimdi bir sorumuz daha var. Hadi bakalım. Ne olur, ne yapıyoruz? Cevapları kulaksa kulak, deri ise deri, gözse göz olarak yazıyoruz. Hadi bakalım. Televizyonda film izleyen Tonguç hangi duyu organını kullanmaz? Bakalım bakalım.
Çok zor bir soru öğretmenim.
Evet, şimdi televizyonun karşısına geçmiş. Oh, rahatça oturuyor. Açmış kumandasıyla.
Oh be.
Ne açmış olsun? Çizgi film izliyor olsun mu?
Olsun öğretmenim.
Çizgi film izliyor olsun. Bakıyor, ondan sonra hangi duyu organını kullanamaz diyor. Bakalım. Televizyondan sesler gelecek değil mi?
Evet öğretmenim.
Hop, sesler geldi. Sesler geldikten sonra ne yapacaktır? Hangi organıyla duyacaktır? Kulağıyla duyacaktır değil mi? Sonra burada görüntüler var değil mi televizyonda? Görüntüler var, işte ne olsun? Böyle bir çocuk olsun. Bu görüntüyü ne yapacak?
Görebilecek öğretmenim.
Görecek. O zaman burada da gözü kullanacak değil mi? Gözünü kullanacak. Ama burada deri var mı?
Evet öğretmenim.
Televizyon izleyebilmek için.
Hayır öğretmenim.
Evet, hangisini kullanmaz diyor. B seçeneğimiz deriyi kullanmaz. Kim önce bilmiş bakalım.
Feyza Uslu ilk doğru cevap veren arkadaşımız olmuş öğretmenim. Ömer Dilek doğru bilmiş.
Feyza.
Ata Beys doğru bilmiş. Hakime Hanım doğru bilmiş öğretmenim. Ebrar Sezer, Elif Berra Aydın tekrar doğru bilmiş öğretmenim.
Oo, harika, muhteşemsiniz. O zaman cevabımız B, deri. Konumuzu böylelikle bitirmiş olduk. Hemen ödevimizi verelim. Şöyle bir bakalım neredeydi? 0'dan 3'e tüm dersler 158, 159, 158'i hemen açalım. 158. Duyu organları var. Burada genel tekrarınızı yapacaksınız. Ve hemen süzgeçle kendinizi ne yapmış olacaksınız? Kendinizi denemiş olacaksınız. Sonrasında ise Zoru Bankası tüm dersler sayfa 156, 157. Hemen onu da açalım. 156, 157. Burada da testimiz var. Burada işte 5 duyumuzun hepsini harika bir şekilde öğreneceksiniz. Testlerle birlikte kendinizi de hem geliştirmiş olacaksınız. Evet, şimdi neler öğrendik? Şöyle bir tekrar edelim. Çevremizde gerçekleşen olayları duyu organlarımızı kullanarak algılarız değil mi? Bir olay oldu. İşte ne bileyim çiçekler açtı, kokular geldi, işte yapraklar döküldü, yağmur yağdı. Bunların hepsinde biz duyu organlarımızı kullanırız. 5 tane duyu organımız olduğunu, duyu organlarımızın görevlerinin neler olduğunu harika bir şekilde öğrenmiş olduk. O zaman sizleri ödüllü sorumuzu baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.